Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün yeni bir kamptayız. Balık için geldik.
Yorum yaparım ki altına.
Yap. Bak abi çekiyorum bile. Koskoca göl var burada.
Hayır abi, çekme beni ya, hayır abi.
Koskoca göl var. Adam burada tavuk yapıyor. Hani balık yiyecektik biz? He?
Balık olan göle getirseydin yerdik.
Bak, demedin mi burada balık vardır?
Kurumuş, kurumuş göle getirdin.
Koskoca göl. İşte barajda da oluyor. Ben tutarım. Adam burada kanat yapıyor. Oltaya da yasladık buraya.
Şş, tavuğun kemiği var, dilin kemiği yok, biliyor musun?
Öyle mi diyorsun? Ama şey dedi şimdi, tavukları yiyelim.
Bence gol oldu.
Kemikleriyle tutacağız dedi. Bakın deneyeceğiz.
Bence gol oldu.
Tamam, öyle olsun. Evet, bugün farklı bir konumdayız. Farklı bir lokasyondayız. Şöyle size de göstereyim nasıl bir yerde olduğumuzu. Burası bambaşka bir yer. Buraya pek fazla gelmiyoruz çünkü biraz tehlikeli. Çocuklar olmadığı zaman geliriz genelde buraya. Şöyle ön taraftan da göstereyim size. Burası her zaman geldiğimiz yerin farklı bir bölümü. Burası da çok güzel fakat burada direkt e, bulunduğumuz yer direkt uçuruma denk geldiği için buraya çocuklarla gelmiyoruz. Daha çok kendimiz, kendi kendimiz olduğumuz dönemlerde geliriz. Şöyle efsane bir tık kulduk. Bu taraftaki gölü de çok seviyoruz. Tabii bugün bilmiyorum bu balıkçılık ne kadar ustalık gerektiren bir şey olsa da yüzde elli yüzde elli şans da gerekli. Bugün bizim pek şansımız gülmedi. Birazdan yine arkadaşla konuşuruz bakalım balığın tiyoları nelerdir, nasıl tutulur, nasıl, ne yapmak gerekir? Bunları da sorarız. Bakalım belki tutarız, belli olmaz. Her şey nasip kısmet meselesi.
Az önceki yerden çıktık. O yukarıdan videoda gösterdiğim yere geldik. Şimdi burada balık tutmaya çalışıyoruz. Burası da güzel. Yani bildiğiniz balık merası diyebiliriz. Bak, araya saklandı. Oradan da olta atıyor. Yani hani dediğim gibi ben balık konusundan pek anlamam. Çok da profesyonel değilimdir. Ama bana kalırsa balık işi yüzde elli şans. yüzde elli şans, yüzde elli de beceri gerektiren bir şey. Evet, şu anda bir olta takımım yok. Sağ olsun arkadaş tutuyor ediyor. Gösteriyor. Yakında olmayacak anlamına gelmez. Muhtemelen ben de bir olta takımı dizer. Şurada akşamı sabah ederiz gibi gözüküyor. Hani balık tutmaktan ziyade sakin, huzur buluyorsunuz. Mis gibi deniz havası, göl havası. Bakalım. Tutarsak göstereceğim size. Çek bakalım ne geliyor. Var mı bir şey?
Şu an yok.
Hadi. Hadi bismillah. Belki olur be.
Düz düz düz.
Sol yaparak gel. Tam sol. Bir şey diyeyim mi? Direksiyonu düzle, yardır. Direksiyonu düzle yardır. Yardır, yardır, yardır. Düzle yardır. Ya direksiyonu düzlesene be. Direksiyonu düzlesene.
Kaldı. Kaldı kaldı.
Şu an düz. Az önce direksiyon yan gelmeye çalışıyordu. Sağ yap, sağ yap.
Arkası oturdu arkası.
Aslında çıkacak da.
Çok çamura battı battı. Battı battı. Şurayı şuraya geçemiyor. Şurayı bir geçse çıkacak. Şurası kaldı bir tek.
Direksiyonu...
Kafayı oraya yapayım mı?
He?
Geri alıp kafayı oraya.
Ama şurası daha çok batak. Oraya takılırsan çıkamıyorsun. Şu batak. Ve
Yok bir şey söyleyeyim. Sen buraya yer yaptın. Hafif geri alıp direksiyonu şimdi hafif sağla ama.
Ben duymuyorum seni o yüzden. Oradan bir, bir yerden bana duydur kendini. Yok gerek yok.
Bu tarafa doğru gel şimdi. Bu tarafa doğru gel. Oraya çıkamıyor. Buraya doğru. Çıkacak mı?
yer yaptı yer. Hacı arka düşürse daha kötü.
Ben bir bakayım ya.
Yani geri çıkartacağız, yapacak bir şey yok. Vallahi günün sonu sağlam battık. A T V'ci arkadaşlar geldi. Sağ olsunlar, çektiler bizi. Aleykümselam abi, çok sağ olun. Şöyle A T V'leri de göstereyim. Polaris. Arkada da var. Abiler, abi çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Sağ olasın. İyi ki varsınız.